Herkese Berlin'den merhaba. Berlin Vlog. Beren bir şeyler yap. Berlin'e geldik.
Yay!
Berlin.
Tekno, arkaya.
Berlin Vlog. Neyse, Airbnb'ye gidiyoruz. Şansımıza bunu kaçırdık ya. Dünmüş bu.
J-Hope gelmiş. Coca-Cola gelmiş.
Belki sadece şarkıları çalmıştır. Yürü.
Asansör orada değil.
Bu da bu arkadaşlar. Bliss. Yürü. Evet.
Bize evet hediye verdi.
Arkadaşlar Airbnb'ye geldik. Bize kek verdi, çay. Evet, ve çok komik değil miydi? Her şeyi anlatması.
<laughs> Her şeyi anlattı. Banyoyu falan nasıl yapmamız gerektiğini, çöpü falan ayırmamız gerektiğini söyledi mi? Bayağı ayırıyorlar. İnorganikleri çok ayırıyorlar.
Evet, Almanya'da öyle. Para alıyorlar ondan.
Çıkacağız. Altımızda parti var, ona gidiyoruz.
Bir konum bakacağım ben hemen. Evet arkadaşlar, odamızı göstereceğim size Airbnb. Sonra direkt yatacağız çünkü çok geç oldu artık. Burası böyle giriş. Burada buzdolabı da var. Burada askılık var, dolap var. Burada Beren var. Burada ışık. Böyle koltuk, burası pencere. Yatağımız üst katta. Çıkıyoruz yukarı şimdi. Yukarı çıkıyoruz. Böyle. Burası yatağımız. Burası da tek kişilik yatak. Burası boş olacak ama böyle. Evet arkadaşlar, Berlin'in birinci gününden günaydın. Uyandık, hazırlandık. Ben böyle giyindim. Çünkü artık kombin kalmadı gerçekten. Kalmadı yani. Altıma da sandalet giydim. Kırmızı çanta alacağım. Şimdi çıkıyoruz. İlk önce bir kahvaltı yapacağız. Sonra gezmeye başlayacağız. Odamız yine dağıldı. Çok dağıldı. Neyse zaten akşam toparlayacağız. Şimdilik böyle görüşürüz. Arkadaşlar sizce bilet almalı mıyız, almamalı mıyız? 5 durak gideceğiz. Bence 5 durak çok hızlı geçiyor. Gözlerimin altı şişmiş yine. Ben gözlük almayı unuttum. Neyse gidiyoruz şimdi. Böyle bir tane bakery'ciye geldik. Çok güzel bakın. Ve fiyatları da gayet uygun. Burada kruvasanlar da var. Böyle bagel'lar aldık. Ay neydi bunun? Sandviç. Böyle bir şey aldık. Latte aldık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Böyle çok tatlı bir yer.
Evimizin de altı.
Evet, evimizin hemen altı. Bir de 24 euro tuttu. 12-12 iyi bence. Arkadaşlar bakın, Almanya'da Türkçe dil seçeneği var. Turkey.
10 atmışmış.
Çok çok kanka. 400 500 lira falan ediyor. Ne diyorsun? Birinci istenir. Arkadaşlar Berliner Street'teyiz. 10 euroluk bunu aldık. Eğer kontrol etmezlerse kafayı yiyeceğim.
Ben lütfen kontrol edin lütfen.
Kontrol edin ya. Bir şey diyeceğim. Berliner tatlısı acaba Berlin'e özel bir şey mi? Mesela hamburger Hamburg'a özel bir şey. Onu biliyorum. Bunu nereden öğrendiğini sorarsanız Tom Holland söylemişti bir kere bir röportajında. Öyle.
Sometimes all I think about is you. I know it's hard to see, but I wish you all were here.
Burası nasıl bir ülke ya?
Nasıl bir şey burası? Bir şey. Bakın. Bu kadar burası. Bu ne heykeliydi? Ben hemen tarihini okuyup geliyorum.
Proxima Estación Sagrada Familia.
Proxima Estación Sagrada Familia.
Aynısı, aynen.
Arkadaşlar şimdi gittik. O gördüğümüz heykel
Tiergarten.
Tiergarten Park'ın ortasında olan heykel altın el heykeliymiş. Fransa Avusturya olan zaferi temsil ediyormuş. Ucunda Victoria varmış. O da savaş tanrısı. Zafer tanrısı mı? Öyle bir şey. Orayı gördük. Şimdi Berlin Duvarı'na gidiyoruz. Burada bir abimiz müzik çalıyor.
Adam çıplak. Tamam da Fatma gel hızlı yürü.
Adam çırılçıplak arkadaşlar, bakın.
Baba adam gerçekten.
Hiçbir şey giymemiş.
Adam tamam diyor.
Adam çırılçıplaktı.
Aa.
Şok oldum şu anda. Almanya bu kadar da değil. Bu kadar da değil. Çok içindeyiz.
Baba az önce Türk gördük.
Buradaki ayağım.
Baba herkes çıplak. Oha çok korkunç.
Burası Çıplaklar Parkı'na mı geldik yanlışlıkla?
Çıplaklar Parkı'na falan <laughs> geldik galiba, çok kötü.
Çünkü herkes tamamen çıplak. Tamamen çıplak herkes.
Yemin ediyorum herkes. Aa çok kötü. Tamam hadi babalar günü kutlu olsun.
Arkadaşlar yanlışlıkla Çıplaklar Parkı'na geldik herhalde. Herkes çok çıplak. Neden?
Bay bay.
Neden? Keşke güzel bir göl bulduk.
Fatma örümcekler yüzüyor.
Iy ıy ıy ıy. O ne? Kurbağa mı?
Onların hepsi kurbağa.
Evet arkadaşlar, Berlin duvarına geldik. Türkiye'de değilim, Germany'deyim. Etkinlik var. Bakın etkinliğe. Etkinliğe. Sorry. Arkadaşlar böyle bir tişörtçü gördük, bakın. I love being delusional.
Delusional.
Ben şunu beğendim. Bu tişört Almanya'nın sembolü olan. Gayet güzel duruyor. Bir de Beyoncé de var. Bir de bu. Good Girls Go to Heaven, Bad Girls Go to Berlin. I love Beyoncé. I love Taylor Swift. Premium. Bak Italianos. Italianos. I love German boys. Bak Beren.
I don't like boys.
I love MILFs. Hermes gibi bir yere geldik. Burada tantunici var. Indian Street. Beren Indian Street. Böyle. Güzel bir yer.
Slash ne kadar?
Sorsana. Berlin duvarı. Beren'in, according to Beren, burası çok önemli. <laughs>
Bak burası gerçekten önemli bir yer Fatma.
Geç şuraya anlat buranın ne olduğunu.
Tamam anlatacağım dur.
Burası sakızla kaplı arkadaşlar. Herkes sakızını yapıyor. Beren keşke sakızımız olsa.
Bakın sakızla kaplı. İğrenç bu arada. Burada bir sürü hastalık yayılır.
Anlatıyorum.
Evet, Beren anlatıyor bize duvarı.
Evet arkadaşlar, anlatıyorum. Eskiden Almanya ikiye ayrılıyordu. Doğu ve Batı olmak üzere. Bu duvar da Doğu ile Batı'yı ikiye ayırıyordu.
Hı hı.
İşte bu ayrım da zenginler ve fakirler şeklinde bir ayrımdı.
Evet.
Hatta bir tane fotoğraf vardır, belki bilirsiniz.
Hitler batıda kalıyor.
Böyle bir tarafta çok şey insanlar var, böyle yakışıklı şey, böyle zengin duran insanlar.
Zengin.
Öbür tarafta da fakirler var, böyle el uzatıyorlar ama şeyler, bu taraftakiler bakmıyor.
Ha.
İşte burası o duvar.
Because of Hitler mi?
Tam emin değilim ama büyük ihtimalle.
Evet.
Evet, büyük ihtimalle evet. Onun yüzünden.
Evet.
Her şey onun yüzünden.
Buraya neden sakız yapıştırmışlar peki?
Ne?
Neden sakız yapıştırmışlar?
Sakız yapıştırmalarının hiçbir fikrim yok. Herhalde disrespect amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Çünkü bu duvar disrespect'i hak eden bir duvar.
Evet, bence de. Dur.
Almanya'yı ikiye ayırmışlar.
Hemen ChatGPT'ye neden sakız yapıştırdığını soracağız bir saniye. Arkadaşlar, buraya gelen turistler zamanla buraya sakız bırakmış. Çünkü ihlal olarak geçiyormuş sakız atmak Berlin'de sokağa. O yüzden buraya bırakarak bir iz bırakmak amaçlamışlar. Çünkü gerçekten East Side'la fakir tarafını ayırıyormuş bu duvar. İnsanlar da kendi özgürlükçü ruh halini yansıtmak için bu duvara böyle sakızlar yapıştırmışlar.
Yani aynı zamanda utanç duvarı olarak da biliniyormuş bu duvar.
Utanç duvarı gerçekten. Uf, Almanya'nın tarihi çok kötü ya. Ben çok üzülüyorum.
Evet, Almanya gerçekten çok kötü şeyler yapmış.
Hep evet, çok kötü şeyler. Şimdi şurada da var peace yazan yer. Şimdi şeye gideceğiz.
Evet.
Yahudilerin yakıldığı yere. Hitler'in Yahudileri yaktığı.
Evet, anıta gideceğiz.
Çok kötü. Oraya gidiyoruz. Burası neydi? Yahudiler anıtı değil mi? Yakılan Yahudilerin anıtına geldik. O kadar üzücü ki ben burayı gezmek istemiyorum. Bir de çizgili pijamalı çocuğu izlediyseniz ah daha iyi anlarsınız. Çok üzücü gerçekten. Bu da insanların öldürülmesi. Çok kötü. Böyle arkadaşlar, burası gittikçe yükselen dikdörtgenler var. Mesela şu taraftaki dikdörtgenler daha düşüktü. Hiçbir yazı ve sembol bulunmuyor. Bu da evrensel bir kaybı temsil ettiği için. Böyle gittikçe derinleşmesinin sebebi de yalnızlık ve kaybolmuşluk hissini vermek istemeleriymiş gittikçe. Yani böyle yerlerde esir kalıyorlarmış. Bunların anıtı için yapılmış. Nazi'nin yıkılışının 60. yılına özel yapılmış. Buranın altında sergi var. İşte Holocaust mağdurlarının aileleri, işte mektupları falan bulunuyormuş. Böyle gittikçe derinleşiyor ve ses azalıyor ortaya geldikçe. Bu da işte yalnızlık hissini vermek için. Dediğim gibi yazı ve sembol hiçbir şey bulunmuyor. Ve gerçekten labirent gibi bir kaybolmuşluk hissi verdirtmeye çalışmış. Öyle çok üzücü. Gerçekten insanların böyle şeyler yaşaması. Yani insanların sadece dininden dolayı böyle şeyler yaşaması beni çok üzüyor. Buraları gezerken gerçekten asla mutlu olamıyorum. Çok üzücü. Hiçbir şey yapmamalarına rağmen. Çok üzücü. Beren buradan mı? Bak şimdi müzeye gireceğiz arkadaşlar.
Bakma.
Burada da kampta toplanan insanların yazdığı mektuplar var. Çok üzücü ya.
Zusammen mit seiner Frau Margit hatte er zwei Söhne.
Burada defter var. Buraya yazı yazacağız. Arkadaşlar Berlin kapısına geldik. Napoli işgal ettiğinde buradaki heykeli Paris'e götürmüş. Sonra bu kapı yıkılmış. Sonra barış temsil etsin diye tekrardan sembol olarak kullanılmış. Yani Almanya'nın ikiye bölünmesini ve tekrar birleşmesini temsil ediyor bu kapı. Eskiden yaya ve araba geçmesi yasakmış. Aa, tüm bayraklar var. Umarım Türkiye yerde değildir. Bak. Dünya bayrakları var ama Türkiye yok. Çünkü Türk bayrağı yere konulamıyor.
Bu ne?
Bilmiyorum ki. Siz sighting tour. Turist turu. Burada işte tüm bayraklar ama Türkiye yok. Çünkü evet.
Üstünden geçiyorlar.
Böyle bir yere geldik. Burası Berlin duvarından böyle yürüyoruz şimdi. Şu tarafa doğru. Burada paylançolar polislerle kavga ediyor bakın. Klasik Almanya. Polisler de çok yakışıklıymış maşallah. <laughs> Bakın burada polislerle maganda. Maganda mı bunlar?
Aktivistler.
Aktivistler. Paylanço kılığına girmişler. Burada böyle kavga ediyor. Az önce polis itekledi de.
Aa, polis götürüyor.
Götürüyor mu?
Evet, götürüyor, ilerletiyor.
Aha, olay çıktı. Oha. Çek bunu çek.
Parlıyor.
Bayağı olay çıkartıyorlar. Arkadaşlar böyle bir yanlışlıkla konsere geldik. Ünlüler mi bilmiyorum. Bakın.
Perfekt ist, dass er echt ist, dass er echt ist.
Kermes mi ne ya bu? Öyle bir şeyler var. Aa, empanada. İspanya. Böyle askerler falan filan. Aa bak bak. Burası nehir. Çok güzel duruyor. Buraya geldik arkadaşlar, nehir var. Her şeyi gördük burada.
Cam kısmını görmemiz gerekirdi.
Cam mı? Gerçekten mi? Pazar. Ay ne pazarı ya? Burada şey kuruluşlar muruluşlar kurulmuş. Orada geziyoruz.
Aa.
Özür dilerim. <laughs> Pardon veren.
Think some most much of people have some democracy. We have in Europe we have a good democracy, no?
Ha. Arkadaşlar şimdi geziyoruz ve herkes o kadar tatlı ki bize bir sürü hediye verdiler bakın. Tote bag verdiler. Bir sürü magnet, kalem, defter, bardak. Çok iyiydi. Şimdi devam ediyoruz. Buralar böyle asker çadırları bunlar. Bak burada sorular var. I have no idea. I can't know.
Bir de
Hot dog aldık. Bakın Beren hot dog yiyor. <laughs> Adamlar Türkçe konuşuyor ya. Bu ne? Bizim İngilizce bilmemize gerek yokmuş. Bunu anladık. Evet arkadaşlar, hot dog yedik. Şimdi birinci bölge bitti. İkinci bölgeye gidiyoruz.
O gördüğüm büyük televizyon yıldızlarının kulesine gideceğiz.
Evet. Evet, oraya gidiyoruz. Sonra sonunda o iki tane öpüşen politik insanın yerine gideceğiz. Bir de biz günlük ticket aldık. Umarım kontrol ederler günlük biletimizi. Çünkü böyle olmuyor yani. Kimse kontrol etmiyor. Boşuna aldık yani. Ama burası çok güzel bir... Çok güzel. Arkadaşlar metro istasyonuna bakın. Tavanı böyle yıldızlı. Çok gelişmiş ya. Bayağı güzel. Yani böyle bir metro istasyonu ilk kez görüyorum. Çok iyi. Evet, böyle bir yere geldik. Ben biliyorum. Böyle bir pembe bina var. Şu ileride de camiye benzer bir şey var. Böyle burada da yine böyle sergiler falan var.
Photo Exhibition varmış ama kapat.
Bakacağız şuraya. Arkadaşlar Berlin Dom, Berlin Kilisesi'ne geldik. Burası da böyle. Çok güzel duruyor yani. Bayağı güzel. Uzun olan. Atakule. <laughs> Burası da şeye benziyor. Bir de onun adı Pantheon.
Aa, Pantheon.
Çok güzel. Böyle Atakule. Odaklama sorunları var bu telefonun. Beni rahatsız ediyor. Bakın. Eylem var da ne olduğunu bakacağız. Beren'in üstünün koltuklarla uyumu. Wow. Pembe çanta çarmanın koltuklarla uyumu. Şöyle geç sen orada dur. Geç foto çekeyim. <laughs> Hani derler ya çocuğum şurada dur bir gülümse. O pozu ver. O pozu ver hemen bize. Tamam. Böyle bir şey almıştık şeyden, panayırdan. Bunu denedim, çok güzel, çok ekşi.
Hediye
Protesto da Filistin'le ilgiliymiş. Bakın oradalar. Çok ekşi. Az önce yine yürürken yolda bir adam durdurdu. Have a nice aura dedi. Aa, çok mutlu oldum yine. Günümü güzelleştirdi. Ona buradan teşekkür ediyorum.
Çok tatlıydı ve bence çok saygılı bir şekilde söyledi.
Çok çok saygılıydı. Çok tatlı bir insan. Köln'deydi. Köln'de de aynısı oldu. Çok tatlı. Almanya'yı seviyorum. Almanya 1-0 önde şu anda.
Almanlar da seni seviyor.
Aa! <laughs> Almanya'ya yağmur yağdı. Biz bütün gün aynı geçiyor. Dün aynı, bugün aynı. Son yerlere geliyoruz. Yağmur bastırıyor çok fena.
Ve adamlar sana bir şeyler dedikten sonra oluyor.
Evet, adam bana bir şey diyor. Dün şey demişti. Çok güzelsin. Bugün auran çok güzel dedi. Bir anda yağmur yağdı. Bir anda yağmur yağdı. Bu simülasyon hatası.
Evet ya.
Bence bakın yağmura. Çok fena.
Yine bu sefer ıslanmadık.
Bu sefer ıslanmadık şükür.
Sizi de çağırmadık.
Çünkü 10 euroya bilet aldık. Almasaydık taksi çağırabilirdik. Ama şu an çağıramayız. Şimdi metroya gidiyoruz. Böyle bir yere geldik. Böyle heykel var.
<laughs> Bakın Atakule. <laughs> Artık ya. Atakule burası. Burada Beren. Burada metroya gidiyoruz şimdi. Bakın. Bir yoldan yürüyoruz. Burası tramvay.
Frankfurt'a geldik.
Ya, bilmiyorum, her yerde Frankfurt yazıyor. Galiba Berlin'deyiz hala ama böyle tramvay yolu ama biz buradan yürüyoruz. Şimdi kebapçıya gideceğiz. Hemen tuvalete girmem lazım.
<laughs> Dönerciye gidiyoruz.
Hemen dönerciye. Demiyorum size. Burası Antalya. Bistro. Bakın aldık. Döner aldık. Baklava baklava ve bana çiğ köfte ikram etti. Çok iyiydi. Ayran. Yes. İşte bu, işte bu. Çok iyi bu arada. Döner her şey koydu.
Tamam.
Bayıldım. Beren'in <laughs> turist olduğunu anlayabiliyor musunuz?
Hayır. Estağfurullah. <laughs> Bu da turist şeyim.
Çantana koysana.
Ama kırılır.
Bence kırılmaz. Biz tişörtlerimizi giydik. Şimdi buraya, bu resmin olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Bu resmin olduğu yere. Burası çok güzel. Bakın. East Side Gallery'nin ilerisi.
Hemen önündeyiz.
Evet, burası mükemmel.
Bunun arkası East Side Gallery.
Sen beni çek, ben anlatayım buraların tarihini size.
Tamam. Evet. Evet.
Şöyle arkadaşlar burası. Arkadaşlar buralar böyle East Side Gallery'nin arka tarafları. Burası East Side, yani zengin insanların olduğu yerler. Bu ne diye soracak olursanız this is Beren. K. Bunu böyle her yerde fotoğraf çekeceğiz. Du bist wertvoll. Ich bin Fatma. Ich ein und ein, zwei, 22 Jahre alt.
Swansea.
Ich kommst Türkei. Ich komme Türkei. That's all.
That's all.
Danke. Evet, geldik, burası East Side Gallery Wall.
Yeah. Yeah. Sunny side up. <laughs> Sunny side up.
Sunny side up. Sunny side up ne?
Neydi ya?
Arkadaşlar o meşhur duvarın önüne geldik. İki politician, biri East Side'ın, biri sosyalistlerin başında olan iki politikacının Avrupa'nın birleşmesi, ay Almanya'nın birleşmesiyle öpüşmesini anlatan bir tablo. Ve biz de onun tişörtlerini giydik. Şu an burada herkes fotoğraf çekiniyor. Biz de çekindik. Bayağı sıra var. Burada aslında bir sürü resim var ama insanlar sadece bunu görmek için geliyor. Çünkü bu çok ünlü bir tablo oldu.
Öyle.
Çok güzel burası. Tamam. <laughs> Foto çekiyorlar. Ben de onları çekiyorum.
Aa, kanka dur.
Karşıdan mı bineceğiz?
Hayır.
Arkadaşlar nereye geldik? Neydi buranın adı?
Disco.
Burada müzik çalması lazım. Ben bir dışarıdan bakıp geliyorum. Otobüsle gezdireceğim size çünkü çok soğuk hava. Bakın. Bakın Sırat Köprüsü burası. Böyle. O yüzden burada durun, tamam mı?
Bu borular neden böyle?
Öyle mi? Bilmem. Almanya'yı arayıp soralım mı?
Acaba <laughs> dekorasyon olarak mı?
Bilmem. Or it's like not dangerous.
I think they should be underground.
Aa, bizi McDonald's'a götürüyor, otobüs şoförü.
Ne?
Bizi McDonald's'a götürüyor.
Oh my god.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi Almanya'yı?
McDonald's.
Yorum yapın.
<laughs> Polis ya.
Burada kaç euro harcadık?
No, no, no.
Polisiyan, kontrolü.
Bir kere bile kontrole denk gelmedik.
Ay bilet sakın almayın. Bak geleceksin be Beren. Al be Beren.
Ben mi alacağım? Sen de al.
Al be Beren.
Sen de al.
Arkadaşlar secret pack bulduk. <laughs> 10 euro. Burada bir böyle kargo bile. Burada böyle kargolar var. Nobody knows what inside. So like böyle paketler var.
Kanka telefon da olabilir. Telefonu nasıl sokacağım Türkiye'ye?
Nasıl sokacaksın kanka? Açtıracağız 30 bin lirayı telefon.
Bence bunda AirPods var. 15.
Öyle mi diyorsun? Hadi al bakalım.
Alayım mı?
Al diyorum ben. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz?
Ya çok kötü bir şey çıkarsa?
Yorumları yapın.
10 liram çöpe gider.
Hayır satarız. <laughs> İspanya'da satarız güncelcide. Belki de buraya gelmemizin sebebi de bu kargodur. Ne diyorsun?
Hı hı.
Aldık. <gasps> Çok heyecanlı.
İnşallah AirPods çıkar. <laughs> Bir şey çıkacak.
Çok merak ediyorum. No.
Çok saçma bir şey çıkacak. Al işte boktan bir şey çıkacak.
Ne çıktı?
Bilmiyorum. AirTag kulak.
AirPods!
Hayır.
Kılıf. Kanka AirTags'ı.
Kanka AirTag.
Allah kahretsin. Böyle bir şey aldık. Yani bu çıktı. Bu ne? Ya gerçekten moralim çok bozuldu.
Arkadaşlar ya.
Ya bu ne ya? Ya bu ne? Gerçekten bu ne yani? 10 eurom çöp oldu. 1 euro bile etmiyor bunlar bana. Ben bunu 1 euro bile satamam. Of. Ya of 10 euro. Allah Almanya sana verdiğim para haram.
Burası olay yeri.
3 gündür benim paramı <laughs> Almanya'ya gelmeyeceğim. Geldik. Nerede?
Şuraya koy ya da Başlıyor mu?
Ay fotolar nerede? Arkadaşlar çok <laughs> bakın fotoğrafım. Çok güzel çıkmış. Bunu ortadan keselim.
Ya burası çok güzel bir yermiş.
Evet bakın böyle bir telediskoya geldik. Çok içerisi parti. Dışarı çıktık ama çok garipti. <laughs> Çok garipti her şey video. 4 euro. Bakın. Şu fotoğraf içinde.
<laughs> 10 euro. İspanya'ya dönemeyeceğiz. Daha bilet almadık.
Şimdi eve gidince hemen alalım.
Bu şekilde. Şöyle.
Böyle.
Şöyle. Almanya vlogu çok komik olacak bence.
Bence de.
Dondum. Dondum.
Bu Almanya havası o kadar dengesiz ki.
Almanya'nın sansür. Çok soğuk ama. Sabah o kadar sıcaktı ki. Hatta ben o kadar terledim ki anlatamam size şu an. Şu an o kadar <laughs> soğuk ki. Çok soğuk. Donduk.
Öyle söylem, burası önemli bir yer.
<laughs> Senin önemli bir yer dediğin her kulübü keseceğim, tamam mı? Sonra bir tane video yapacağım.
Ne kadar güzel bir yer.
Evet maşallah. Arkadaşlar geldik evimize, Airbnb'mize. Ben üst kattayım, yatakların oldu. Beren alt katta. Onun Instax'tan fotoğrafını çekecektim Polaroid ama flash da olmuş. O yüzden onu bekliyoruz. Sonra valizimizi hazırlayacağız çünkü sabah Prag'a geçmemiz gerekiyor. Çekya'ya gideceğiz yarın. Çok yoruldum. Bir sürü işimiz var. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Berlin'de son günümüz. Şu an saat 8. Ondan önce Airbnb'ye 17 euro da vermem gerekiyordu ama 3 eurom yok. Onu bozdurmaya indim. Şimdi şeye geçeceğiz. Bir otobüs durağına, oradan Viyana'ya gideceğiz. Hazırlandım. Yine eşofman giydim. <laughs> Çok uykum var. Gözlerimden belli oluyor zaten. Bir eurocu varmış da saat 10'da açılıyormuş. O yüzden <laughs> bulduk. O yüzden çok mutluyum. Bir de yiyecek aldık, meyve sulu falan. Şimdi hemen otobüse gidiyoruz. Mülteci gibiyiz. Sürekli yollarda. Otobüste bedava kahve makinesi var. <laughs> Düğmeye. Biz beklemiyorduk bu kadar aynı vermesini. Neyse. Bir sürü kahve aldık. <laughs> Şimdi sandviç yiyeceğiz.
Ve çok lezzetli. Çok güzel.
Evet ve bedava. Bakın sandviç aldık. Şimdi Prag'a gidiyoruz. O yüzden Berlin vlogunu bitireceğiz şimdi Beren'le birlikte. Bir de Kinder aldık. Almanya'dan Kinder yemeden dönemezdik. Biraz garip.
Engelli yerine otur. Bize öyle vermiş.
Ama yani öyle verdiler. Bakın Kinder. Kinder. Okay, şimdi gidiyoruz. Magnet aldık. O yüzden çok mutluyum. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. Bir de Snickers aldık. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs> Meyve suyu aldık. Bakın.
İki çeşit.
Bu Almanya'nın.
Çok büyük bu arada.
Evet bu.
Göründüğü gibi değil.
Evet bayağı bu ne ya? Baksanıza yandan.
Ay yarım kutu süt.
Yarım kutu. Oha evet.
İki tane birleştirince bir litre bir süt oluyor.
1 litre oldu bakın. Evet. Çok büyük. Neyse için. Abone olabilirsiniz. Bundan sonra ne vlog gelecek? Prag.
Prag.
Takip etmeyi unutmayın. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.